Evet, Derbeder FM'e hepiniz hoş geldiniz. Umarım gününüz berbat geçiyordur. Hepinizden nefret ediyorum aşağılık ucubeler. Neden bu kadar hayat acımasız? Neden bu kadar kötü insanlar? Zalimsin hayat. Aa! Dışarıda da güneşli bir hava var ama içimiz kapkara. Hayat gerçekten çok kötü. Evet, şimdi sizlerden gelen gereksiz mesajları okuyoruz.
Deprem time. Anlamsız duygular Records.
Denizli'den Cihan Sözer yazmış. Her horoz kendi çöplüğünde öter ama Denizli horozu her yerde öter. Denk düşersek topuğuna sıkmak istiyorum. Cezadan yerli plakayı çal demiş. Umarım denk düşmeyiz Cihan. Hemen istek parçanı çalıyorum. Bu parça sana gelsin o zaman.
Bana sana bize bir şey olabilir. Sebebini biliyorum.
Evet, bir başka mesajı okuyoruz. Hatay Payas'tan Muhammed Akça yazmış ve demiş ki tren teşkil işçisiyim. Senden nefret ederek takip ediyorum demiş. İğrenç bir sunucusun diye de eklemiş. Teşekkürler Muhammed, şımartıyorsun beni. Ve Ömer Hayalkeş'ten Hasret Treni parçasını istemiş. Hemen gönderiyoruz sana Muhammed. Buradan Hatay Payas'a selam olsun.
Sen hayatımı darmaduman edip çekip
Balıkesir'den Cenk yazmış. Hayat neden böyle? Bizimkiler evde yok. Bana acılı dürüm söyle demiş ve eklemiş. Ula hayat, ben sana ne yaptım, neden böylesin, yeter demiş. Derdini anlıyorum dostum ve sana 3 adet alıcı ödemeli şırdan söylüyorum. Afiyet olsun diyorum. Evet, bugün de depresif ve acılı bir şekilde programın sonuna geldik. Hepinize dert dolu günler diliyorum. Hüzünle kalın, sitem edin, mutsuz günler diliyorum efendim. Ve kapanış parçamızı açarak bugünü de bitiriyoruz. Kendinize kötü bakın ve kendinize her zaman kötü davranın. Bu zalim hayatta hiçbir zaman gülmeyin diyorum ve bu parçayı sizlere armağan ediyorum.
Yeah. Hadi çek. Çıkıda taksılama yine geldi. Hafif dumanlı mosmor gözleri. Katlediyor beni hain geceler.